2025 yılında Çorum ili kamu yatırımları tutarında oldukça ciddi bir artış meydana gelmiştir. Önceki yıllara göre proje toplam tutarında yaklaşık %200 artış söz konusudur. Bu artış Devlet Demiryolları İşletmesi Genel Müdürlüğü'nün Delice, Sungurlu, Çorum, Samsun arasında kurulacak olan yüksek standartlı demiryolu inşaatına başlanmasıyla oluşmuştur. Bu projenin toplam bedeli 75 milyar Türk lirasıdır. Bu proje için 2025 yılında 4 milyar Türk lirası ödenek ayrılmıştır.
Bu bilgiler ışığında bu yıl içerisinde kamu yatırımlarını yürütecek olan kuruluşlarımıza çalışmalarında başarılar diliyorum.
Çorum iline demiryolu ile ulaşım olanağı sağlanması ve kuzey-güney koridoru oluşturulması hedeflenmektedir. Projemiz Kırıkkale'nin Delice istasyonundan başlamak üzere Çorum merkeze kadar devam etmektedir. Toplam projemizin uzunluğu 120 kilometre. İşin süresi toplam 1800 iş günü olarak planlanmıştır. İş bitim tarihimiz 2029 yılının sonu olarak planlanmıştır. Sözleşme bedelimiz yaklaşık 75 milyar. Proje hızımız 200 kilometre olarak tasarlanmıştır. Toplam 5 adet istasyonumuz, 1 adet sidingimiz mevcuttur. Güzergahımızda Kırıkkale'nin Delice ilçesinde yolcu ve yük istasyonu planlanmıştır. Bununla birlikte Sungurlu Organize Sanayi Bölgesi'nde yük istasyonu, Sungurlu'da yolcu istasyonu, Çorum'da yük istasyonu ve Çorum'da yolcu istasyonu tasarlanmıştır. Çorum yük istasyonumuz, Çorum yolcu istasyonumuz ana yola şehre 700 metre uzaklıktadır. Yapım çalışmalarımız hızlı bir şekilde başlamış. Şu ana kadar 225 bin metreküp ariyet kazısı yapılmıştır. Kilometre 13, kilometre 25, kilometre 33 yarmalarında kazı çalışmalarımız devam etmektedir. Kilometre 89'da T5 T6 çıkış portalinde yapım çalışmaları devam etmektedir. Kilometre 92'de bulunan T7 çıkış portali, tünel portalinde yapım çalışmaları devam etmektedir. Ve bununla birlikte hattın muhtelif kesimlerinde sondaj çalışmalarımız devam etmektedir.
Müdür Bey.